Aşağıda birden elliye kadar sayıların yazılı olduğu tablo verilmiş. Zeynep verilen tablodaki çarpan sayısı iki olan sayıları sarıya, altının tam katı olan sayıları kırmızıya boyuyor. Sarı renkli kare sayısı kırmızı renkli kare sayısından kaç fazladır? Öncelikle sarıya boyadığımız yerleri gösterelim. Ne diyor? Çarpan sayısı iki olan. Çocuklar, çarpan sayısı iki olan sayı asal sayıdır. Asal sayıların çarpan sayıları ikidir. Hani diyorduk ya sadece bire ve kendisine bölünen sayılar asaldır diye. E, bir ve kendisi dediğine göre iki tane çarpan olmak zorunda. Başka olmayacak. Asal sayıların çarpan sayısı neymiş? iki adettir diyoruz. Yani çarpan sayısı ikidir derse onun asal sayı demeye çalıştığını anlayacağız. Asal sayıları sarıya boyayalım. iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi. Bunlar asal. Daha sonra altının katı olanları kırmızıya boyayacakmışız. Boyayalım. altı, on iki, on sekiz, yirmi dört, otuz, otuz altı, kırk iki, kırk sekiz. Sarıya boyalı kaç tane kutumuz oldu? İlk satırda dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on iki, on dört, on beş. Sarı boyalı on beş. Kırmızı boyalılar üç, altı, yedi, sekiz. Kırmızı boyalılar sekiz. on beşten sekizi çıkardım. yedi tane fark olarak çıktı. Kadir ve Ege'nin çalışma yaptığı özdeş yüz metre mesafeli engelli koşu pistinin görselleri verilmiş. Kadir asal sayı olan mesafelere, Ege en küçük asal sayının doğal sayı kuvveti olan mesafelere engel koymuş. Buna göre Kadir'in aştığı engel sayısı Ege'nin aştığı engel sayısından kaç fazladır? Çocuklar, yüz metreye kadar olan asal sayılara Kadir engel koyuyor. O zaman yüze kadar olan asal sayıları yazalım mı Kadir için? Şurası Kadir'in parkuru olsun. Şurası da Ege'nin parkuru olsun. yüze kadar olan asal sayılarımızı bir yazalım. Bir kere iki, üç, beş, yedi, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi üç, yirmi dokuz, otuz bir, otuz yedi, kırk bir, kırk üç, kırk yedi, elli üç, elli dokuz, altmış bir, altmış yedi, yetmiş bir, yetmiş üç, yetmiş dokuz. Devam ediyorum. Aşağıdan devam edeyim. Ya da yanına birkaç tane daha yazalım. seksen, seksen bir, seksen iki asal değil. seksen üç. seksen yediyi düşünün. seksen yedi üçe bölündüğü için asal değil. seksen dokuz. Hemen aşağıdan devam edelim. doksan asal değil. doksan bir asal değil. doksan iki asal değil. doksan üç değil. doksan dört, doksan beş, doksan altı asal değil. doksan yedi asal. doksan sekiz, doksan dokuz asal değil. Bir tane kalmış. Onu da hemen yanlarına yazalım da karıştırmayalım çocuklar. Şuraya doksan yedi yazdım. Bitti. Kaç tane engeli var o zaman? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş tane engeli var. Burada yirmi beş engel var. Ege ne yapıyor? En küçük asal sayının kuvvetlerini engel olarak görüyor. Yani ikinin kuvvetlerini. Doğal sayı kuvvetleri diyor. O zaman ikinin sıfırıncı kuvvetinden başlıyoruz. ikinin sıfırıncı kuvveti nedir? bir. ikinin birinci kuvveti nedir? iki. ikinin ikinci kuvveti nedir? dört. Üçüncü kuvveti nedir? sekiz. Dördüncü kuvveti nedir? on altı. Beşinci kuvveti nedir? ikinin beşinci kuvveti otuz iki. Altıncı kuvveti altmış dört. Yedinci kuvvetini alamazsın. Çünkü yüz yirmi sekiz olduğu için yüzü geçen kuvvetleri alamazsın. Buradaki mesafen yüz metre. Kaç engelimiz var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane engelimiz var. Engeller arasındaki fark nedir diyor. Yani yirmi beşten yediyi çıkarmamı istemiş. Bu durumda on sekiz engel fark vardır diyebiliriz. Devam ediyorum. Öğretmen her karede bir sayının yer aldığını dört farklı sayı setini sınıfa getirmiş. İklim, Zühre ve Naz setleri aşağıdaki gibi seçmiş. Bir setteki her sayının bulunduğu karesel bölgenin ışığı yanmaktadır. Setlerin ortasında bir buton var. Bu butona bastığında dört setteki, dikkat edin, asal olmayan tek sayıların bulunduğu karelerin ışığı sönüyor. En fazla sayıda ışığı yanan öğrenci seti kazanıyor. O zaman asal olmayan tek sayıları söndürelim çocuklar. Hadi söndürüyoruz. Asal olmayan tek sayıları söndürelim.
Tek sayılara bakmam gerekiyor o zaman. elli bir asaldır. Söndürmüyorum. Ee, pardon, elli bir asal sayı olmadığı için söndürüyorum. Hani diyor ya asal olmayan tek sayılar. elli bir asal değil ama tek sayı. Evet, bunu söndürüyorum. elli üç asal söndürmüyorum. elli beş asal değil ama tek sayı söndürüyorum. elli yedi asal değil ama tek sayı söndürüyorum. elli dokuz asal söndürmüyorum. yetmiş bir asal sayı sönmeyecek. yetmiş üç asal sönmeyecek. yetmiş beş asal değil ama tek sayı olduğu için söndürüyorum. yetmiş yedi asal değil ve tek sayı söndü. yetmiş dokuz asal sönmüyor. seksen bir asal değil ama tek sayı. seksen beş asal değil ama tek sayı. seksen üç asal sönmeyecek. seksen yedi asal değil ama tek sayı sönüyor. Ama seksen dokuz asal olduğu için sönmüyor. altmış bir asal sönmeyecek. altmış üç asal değil ama tek sayı söndürdüm. altmış beş de aynı şekilde tek sayı ve asal değil. altmış yedi sayısı asal sönmeyecek ama altmış dokuz tek sayı olmasına rağmen asal olmadığı için sönecek. Hangisinde daha çok ışık yanıyorsa o kazanıyor diyor. Ahmet'te iki, dört, altı, yedi ışık yanıyor. İlkim'de yine yedi ışık yanıyor. Naz'da yine yedi ışık yanıyor. Ama Zühre'de iki, dört, altı, sekiz ışık yanıyor. Demek ki Zühre oyunu kazanıyor. Bakalım yukarıda verilen bilgilere göre Kenan Nisan ayında kaç gün nöbet tutmuştur? Kenan ne yapıyormuş? Diğer üç bekçiden geriye kalan günlerde nöbet tutuyormuş. Ali'nin nöbet tuttuğu günleri silelim mesela. Asal sayı olmayan tek sayı günler. Tek sayılara bakalım. bir asal değil ama tek. Evet, Ali burada nöbet tutuyor. Sildim. Ee, üç asal silmeyeceğim. beş asal, yedi asal silmeyeceğim. Ama dokuz asal olmayan tek sayı sildim. on bir asal, on üç asal, on beş asal olmayan tek sayı. on yedi, on dokuz asal, yirmi bir asal olmayan tek sayı. yirmi üç asal, yirmi beş asal olmayan tek sayı. yirmi yedi aynı şekilde. yirmi dokuz asal silmiyorum. Mert'in nöbet tuttuğu günler asal sayı günleriymiş. Şimdi de asal sayıları silelim. iki, üç, beş, yedi. Bunlar asal. on bir, on üç, on yedi, on dokuz asal. yirmi üç ve yirmi dokuz asal. Bu günlerde de Mert nöbetteymiş. Selim ise dördün katı olan günlerde. Yani dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi, yirmi dört, yirmi sekiz. Bunlar da nöbet tutuyormuş. Geriye kalan günlerde de Kenan tutuyor. O zaman Kenan burada nöbette. İşaretlediğim yerlere dikkat edin. Burada da nöbette. Aynı şekilde on dörtte, on sekizde, yirmi ikide, yirmi altıda ve otuzda nöbette. Başka da gözden kaçırdığımız yok sanırım. Yani kaç gün nöbet tuttu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. O zaman Kenan Nisan ayında yedi gün nöbet tutmuştur.